Herkese merhabalar. Ben Gülay Turanlı. Bugün günlerden 25 Kasım 2020, günlerden çarşamba. Şimdi günün enerjisi olarak kartlarımın açılımını gerçekleştiriyorum. İlk önce bayanları ele almak istiyorum ama ben bu akşamki açılımımdan yeryüzünde bildiğimiz ve gökyüzünde bildiğimiz sağımızdaki solumuzdaki meleklerden ve gökyüzündeki meleklerden yarının enerjisi için bana destek olmalarını istiyorum. Umarım iyi bir sunum gerçekleştiririm ve doğru enerjiyi söyleyebilirim. Şimdi bayanlardan başlıyorum. 25 Kasım 2020 Çarşamba günü bayanların, Türkiye ve dünya genelindeki bayanların potansiyel enerjisi nasıl olacak? 2, 4, 6, 2, 4, 6. Evet, çıktı. Ya bizim aslında dün de bu kartımız çıktı. Bir daha bu kartı seçmeyeceğim. Çünkü koyu bir renk. Dün de bu çıktı, bugün de bu çıktı. Çarşamba günü itibariyle hanımefendiler, yarım kalmış işleriniz ne var ise yarın da yine aynı şekilde, aynı enerji doğrultusunda hareket edeceğiz. Bitmiş gitmiş bir ilişkimiz varsa bitmiş gitmiş ilişkilerin arkasından koşma eğilimi gösterebiliriz. Unuttuğumuz bir işin gündeme gelmesi söz konusu. Bunun hakkında tanıklık edebiliriz, şahitlik edebiliriz. Bir işin sonlanmasıyla tekrar yeni bir işe başlamak için kendimize vakit ayıracağımız, kendimizi dinleyebileceğimiz, uzun soluklu düşünebileceğimiz bir gün bekliyormuş bayanları Türkiye ve de dünya genelinde. Bir zaman istiyor kart. Bu zaman ya kendinizi anlamak, bilmek veya etrafınızdaki insanların nasıl karakterde olduğunu çözmek adına susarak, izleyici ve gözleyici olarak biraz sabrederek etrafı izlenim hususunda da bir enerji istiyor olabilir bayanlardan kartım. Beyefendilere geldiğim zaman 23 Kasım 2020 tarihinde dünya ve Türkiye genelindeki tüm erkekler 2, 4, 2, 4, 2, 4, şu.
Ya bu aralar bu kart inanılmaz derecede çok çıkıyor. Kartlarım der ki erkeklere, beyefendilere, hayatınız ve ömrünüz boyunca iyi, iyi amelleriniz ve kötü amelleriniz defterinize ya da defteriniz demeyeyim, İyi amellerinizin karşılığı iyi amel olarak dönerken kötü amellerinizin karşılığı da elbet bir gün kötü amel olarak defterinize sunulacakmış. Nefsinize hakim olun, bildiğinizden şaşmayın, nefsinizden yarın kesinlikle ödün vermeyin, defterinize karalar geçirmeyin. Daha sonra cehennem ateşinde bulunmak istemiyor iseniz defterinize kara kara, kara yazılar, kara kara düşünceler eklemeyin. Bu zihniyetle hareket etmeyinler yarınki enerji için. Yani nefsiniz size haram sayılan, günah sayılan ve kötülük yapmaya yönlendirecek bir enerjinin içine sürükleyecek yarın siz. Yarın sizin çok büyük bir sınavınız var erkekler. Siz bu nefis tezkiyesinde ya da nefis sorgusunda Kur'an ilmi gereğince doğru bildiğiniz neyse onu icra etmeye çalışın. Bunu icra etmediğiniz takdirde defterinize kara yazgılar düşecekmiş ve cehennem azabına daha sonraki zamanlarda tutulmak üzere not alınacakmış der kartlarım beyefendiler için Türkiye ve dünya genelinde. Hele ki bu işsizlik zamanı, bu kadar kötü bir sosyal çevrenin olmayışı, para akışının daha ileri, daha geçmiş zamanlardaki zamanlar gibi olmayışı, sirkülasyonun az oluşu maalesef ki artık nefis tezkiyesi boyutuna, nefs sorgusuna geçiş yapmanızı sağlamış. Yarın özellikle bu kendini belli edecek. Gerek kavga, küfür, gerek anaya babaya saygı, gerek hırsızlık, gerek cinayet, gerekse kaçakçılık, gerekse zina, gerekse fuhuş, gerekse uyuşturucu, gerekse alkol, kaçakçılık, sahte para düzenleme yani vesaire vesaire insan sağlığını tehlike altında barındıran her ne meslek grubu var ise boşta kalan erkekler özellikle bu taraflara doğru çekilmeye çalışılacak yarın.
Umarım kalbinizin niyeti kötüye doğru akışını sürdürmez. Yarın özellikle beyefendilerde bu böyle. Bayanlar zamana bırakmış. Zaman, yani çözülmeyen problemleri izleyerek ve dinleyerek biraz daha gözlemci olmanız gerekli yarın. Hanımefendiler, Türkiye ve dünya geneli, ama erkeklerde durum aynı değil maalesef ki. Ortak alana baktığım zaman, evet, şöyle hemen çekelim. Ortak alana baktığım zaman yarın yeni bir uyanış daha geliyor. Yarın yeni bir farkındalık daha geliyor. Yarın bildiklerinizden vazgeçebilir. Yeni durumlara alışmak için yeni yeni dinler, yeni yeni inançlar, yeni yeni töreler, yeni yeni gelenekler getirebilirsiniz. Yani bir uyku moduna geçip görmedim, duymadım safhasını yaşayabilirsiniz. Erkek ve bayan olmak üzere. Veya yaptığınız iyilik ya da yaptığınız kalbi, ulvi hareketinizden dolayı mertebe gereğince mükafatlandırıp çok güzel bir mevkide de olabilirsiniz. Yarın bayanı ve erkeği, yani zamana bırakılmış bir takım işler bayanlar için, zamana bırakılmış bir takım işlerin gündeme gelmeyişinden kaynaklanan bir sabırsızlıkla nefsinize hakim olamayıp har vurup parmağı savurma gibi ya da işte belli bir paranın, aslında ayrılmış olan bir paranın, zamanı gelince ödenmesi gereken olan paranın nefsinize hakim olmayarak başka başka yerlere harcayıp nasıl olsa gelir düşüncesiyle böyle siz, yani bayanların da nefsi hakimiyeti yarın ölçülüyor. Erkeklerin de farklı yönde nefsi hakimiyeti ölçülüyor. Ve öyle bir ince çizgideyiz ki yarın bizim bayan ve erkek olmak üzere karakter analizimiz ve buna göre mertebe olarak nasıl bir hal huy içerisindeyiz, neredeyiz ve inancımızın değişip değişmeyeceği, yani emin kılınmış ya da emin kılınmamışların gerçek olup olmayacağı yarın Akgöt, Karagöl, Akgök, Karagök, yağmurlu hava hepsi belli olacak. Yarın inanılmaz bir sınav, yani her gün sınav, her gün sınav, her gün sınavlarımızda şükür ki Rabbimize yaşadığımız her gün sınavımızı en güzeliyle vermeye çalışıyoruz. Fakat yarınki derslerimiz ciddi anlamda kaleme alınacakmış ve erkekler özellikle bu sıkıntılı zamanların sınavını verirken yarın 25 Kasım Çarşamba günü ciddi anlamda yani cezai hükme girebileceğiniz bayanı da ayrı, bayan nefsinin hakimiyetsizliğinden dolayı ayrı bir lütuf mertebesinde cezaya tutulacakmış. Erkekler de işte bu saydığım günah sayılan ve insan sağlığına zararlı yerlerde bulunduğu, hala da devam ettiği, tövbe etmediği sürece hala idam ettirdiği yaşam çizgisini den gelen mertebe ile hayatına devam edecek, fakat sonuçlarına da katlanacaksın diye uyarı geldi. Yarın bakalım bütün erkekler ve bayanlar bu hususta biraz daha dikkatli davranırlarsa. Şimdi şöyle de bir şey var. Ben dikkatli davranın diyorum ama kendimizi kandıracak da tövbeler etmeyelim. Allah'ı kandıracak tövbeler etmeyelim. Yarına mahsus tövbeler olmasın bu tövbeler. Ben bunu diler isterim herkesten. Abone olmayı unutmayın. Ben Gülay Turanlı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.